Survivor on üç Nisan iki bin yirmi bir S M S sıralaması belli oldu ve elenen isim Hanzade oldu. Videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar S M S sıralamasını tam sekiz saat önce paylaşmıştım ve Aleyna Kalaycıoğlu'nun birinci olacağını söylemiştim. Lütfen her hafta S M S sıralamasından en erken şekilde öğrenmek için kanalımıza abone olmayı ve lütfen üç saniyenizi ayırıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi S M S sıralamasını bir de Exxen'in verdiği liste şeklinde yayınlıyorum. S M S sıralamasında gördüğümüz üzere Hanzade son sırada, Dora sekiz, yedi Reşat, altı Berkay, beş Steven, dört Aleyna Çalışkan, üç Ayşe, iki Poyraz, bir Aleyna Kalaycıoğlu olmuş. Bu hafta baktığımız zaman Ayşe'de düşüş, Dora'da düşüş var. Aleyna Çalışkan ve Aleyna Kalaycıoğlu'nda ise ciddi bir yükseliş var ki bu hafta konseyden sonra ben demiştim, yani dört beş gün önce Aleyna Kalaycıoğlu ve Aleyna Çalışkan'ın oyları artabilir. Dora ve Ayşe'nin oyları düşebilir demiştim. Ben Poyraz'ın da oylarının düşeceğini düşünüyordum ama Poyraz destekçileri yine Poyraz'ı ilk ikiye sokmuş. Bu da onun için başarıdır. Bakalım gelecek haftalarda ne olacak? Lütfen videoyu beğenmeyi ve yorumlarda şampiyonluk favorinizi paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Gelecek hafta Salı günü S M S sıralamasında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.